Özdilli sayesinde teşekkürler Gizem.
Ay benim, benim de fıtık vardı o açıdan. <laughs> Fıtığa altı ayda bir kontrole gidiyorum.
Fıtık var, geçmiş olsun. Ya bayağı bir zor. Bu mesleki bir hastalık mı fıtık?
E tabii biraz mesleki, biraz boyum uzun.
Ha.
E, çok ayakta durmak, yorgunluk.
Boy tam olarak nedir ki?
E boyum bir seksen oluyor.
Boyun bir seksen yani bir insan bir kitabın kapağındaki e, adamın e, Ademoğlu'nun ayağının altına takoz koydurur mu ya?
Ayakkabısız. Ya arkadaşım...
Dizi misin arkadaş ya? Gözünü seveyim ya.
Baba, baba arkadaş çok güzel vücutluydu ama yani utandırmayalım. Çok da seviyorum Emre Deniz lütfen. <laughs> Fotomodel.
Arkadaş güzel vücutlu ama galiba boydan biraz eksik.
Ya benim uzun, benim, benim fazla.
E yani
Arkadaş standart.
Topuktan uzun oluyor.
Ben anormalim.
standart dediğim bir altmış mı? Takoz
Topuktan uzun ama söyle.
Hayır bir yetmiş
koymuş adam, sen
Topuktan uzun.
iki.
şey duruyorsun.
Söyle.
Ben ayakkabıyla bir doksan oluyorum.
Maşallah.
Heh, topuk işte.
Ee, şöyle bir şey var ki e, Gizem Özdilli aramıza bir yemek kitabıyla döndü. Tek başına bir yemek kitabı demek de haksızlık.
Değil.
Çünkü e, içinde hakikaten hem e, akademik çalışmalar var, e, hem bir sürü tüyolar ve galiba e, lafı dinlenilebilir e, adamların da önerdiği bir şeyler var.
Sağ olun.
Bu önemli, bunu konuşacağız.
Teşekkür ederim.
Bu, çünkü kitabı ilk elim.
Çok teşekkür ederim.